Döneceğim size. Şafak Bey, hemen size hızlıca dönmek istiyorum. Şimdi komutanımız da aslında genel bir çerçeveyle kendisi aktardı durumu. Şimdi bir tabii ana başlığımız bu büyük savaş çıkar mı meselesinde yine anlatılanlara baktığımız üzere Doğu Akdeniz burada önemli bir yer kaplıyor ve ihtimalin çok yüksek olduğu bir nokta. Sizce de durum böyle midir? Yani burada yaşanacak bir bölgesel çatışma bir büyük savaşa yol açabilir mi? Ve hem Türkiye olarak hem bölge ülkeleri olarak bunu nasıl önleyebiliriz?
Ben öncelikle sorunuza gelmeden önce Mavi Vatan Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi Başkanı Sayın Cihat Yaycı'nın selamlarını getirdim sizlere.
Çok sağ olun.
Kendisinin Teori Dergisi için, bu Teori Dergisi'nin son sayısı için yazdığı Gazze'deki kıvılcım bölgede savaşa dönüşür mü başlıklı makalesinde de hem sorunuzun cevaplarını içeriyor hem de bölgemizdeki savaş tehlikesinin, Doğu Akdeniz merkezli gelişecek olan bir tehdidin ne derece ileri boyutlara ilerleyebileceğini tartışıyor. Ben de o eksende sorunuza cevaplar oluşturmaya çalışacağım.
Hı hı.
Ama öncelikle komutanımızın birçok görüşüne katılmakla birlikte ilk başta kendisi Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de bir münhasır ekonomik bölge ilan ettiğini ifade ettiler. Ne yazık ki ülkemiz hala Doğu Akdeniz'de bir resmi olarak münhasır ekonomik bölge ilan etmiş durumda değil. Mavi Vatan doktrini çerçevesinde ilan edilmiş bir münhasır ekonomik bölgemiz bulunmuyor.
Hı hı.
Esasında bizim Doğu Akdeniz'deki ana problemlerimizin en başında da bu eksiklik geliyor. Yunanistan Türkiye'den 10 yıl kadar önce Güney Kıbrıs Rum Yönetimi 2003 yılında kendi hukuksuz münhasır ekonomik bölgesini ilan edip ardından 2004 yılında şamil etti. Ardından İsrail'le ve Mısır'la anlaşmalar imzaladı. Bu pozisyonda Türkiye'nin ne yazık ki Doğu Akdeniz konusunda elinin henüz yeterince güçlü olmadığını görebiliyoruz.
Neden önemli bu? Yani Türkiye'nin bir MEB ilanı, yani münhasır ekonomik bölge ilanı neden önemli?
Öncelikle bilindiği üzere Türkiye'nin Doğu, yani deniz ülkesinin resmi olarak ifade edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Türkiye'nin deniz ülkesinin mavi vatan doktrininin tam olarak pratiğe geçmesi ve ayakları yere sağlam basan bir alan ve zemin kazanabilmemiz açısından ve bulunduğumuz zemine hiçbir şey yapılmadı demiyorum kesinlikle ama Libya Anlaşması, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin iki devletli yapısına olan inancımızın tam olarak yere sağlam basabilmesi için bizim tam manasıyla Doğu Akdeniz'deki zeminimizi kaybetmememiz ve Mavi Vatan doktrini tam manasıyla pratiğe dökebilmemiz için münhasır ekonomik bölge ilan etmek bu işin en başında geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ya bu şöyle bir şey mi? İzleyenler de anlasın diye sormak istiyorum.
Tabii, evet.
Çünkü benim de kafamda orada öyle olunca oturmuyor. Yani ben şu alanları kullanıyorum. Bunu da ilan ediyorum mu?
Münhasır ekonomik bölge, evet, münhasır ekonomik bölge kavramı hiçbir şekilde askeri kavram ya da bir militarist anlayış değil.
Hı hı.
Adı üstünde ekonomik bölgeniz. Siz kendi devletinize ait ekonomik bölgenizi ilan ediyorsunuz. Bu alanda ben ekonomik faaliyet yürüteceğim diyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Çeşitli ülkeler gelip buralarda tatbikat yapabilirler.
Askeri olarak bulunabilirler. Askeri olarak bulunmaktan kastım yine tatbikatlarla bulunabilir ama bu yeraltı ve yerüstü kaynaklarını, hidrokarbonlarınızı, balıklarınızı, Türkiye'nin kaybettiği balık miktarı yıllık 500 milyon doları geçiyor.
Hı hı.
Yani bu konuda Sayın Cihat Yaycı'nın da birçok resmi yayınlanmış açıklaması ve kendi akademik çalışmalarında ifade ettiği gibi yine kendisinin yapmış olduğu Karadeniz Teknik Üniversitesi ve Bahçeşehir Üniversitesi'nde yapmış olduğu çalışmalarda Doğu Akdeniz'de 570 yıllık bir hidrokarbon rezervi var Türkiye Cumhuriyeti'nin Mavi Vatan Doktrini çerçevesindeki deniz yetki alanlarında, münhasır ekonomik bölgesinde.
Hı hı. Evet.
Biz bunu ilan ettiğimiz zaman hem balığımızdan hem de hidrokarbon yataklarımızdan tam manasıyla faydalanabileceğiz. Bu işin tabii ki Türkiye'nin zemin oluşturma pozisyonu noktası.
Evet.
Yine NATO konusunda da dediğim gibi ben NATO konusunda Türkiye'nin yani NATO'dan çıkma durumundaki tehlikeleri yine Cihat Yaycı'nın görüşleri çerçevesinde aktarayım sizlere. Şimdi Türkiye NATO'dan çıktığı zaman onun kendisinin şöyle bir sözü vardır. NATO, Türkiye'yi NATO'ya karşı korumaktadır. Neden? Yine İsrail konusuna gelecek olursak yani en sıcak nokta biliyorsunuz İsrail ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin dönem dönem NATO'ya girme talepleri ve NATO üyesi yapılma ihtimalleri meydana geldi.
Hı hı.
Böylesi bir çerçevede NATO içerisinde buna en net karşı çıkan ve bunu en net veto eden ülke Türkiye Cumhuriyeti oldu.
Hı hı.
Türkiye'nin olmadığı bir NATO yapısında Güney Kıbrıs Rum yönetiminin NATO'ya alınması, ardından İsrail'e NATO üyesi yapılması demek bize karşı olan cephenin çok çok daha fazla güçlenmesi manasına gelebilir.
Hı hı.
Böyle bir tehditle karşı karşıya geliriz. Keza aynı şekilde Türkiye NATO üyesi bir Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle karşı karşıya kaldığı zaman Güney Kıbrıs'ta işgalci pozisyonuna da, yani Güney Kıbrıs adasında bir işgalci pozisyonuna düşüp NATO üyelerinin müdahalesine açık bir ülke haline de gelebilir. Bu tarz bir tehditle de karşı karşıyayız.
Hı hı.
Bunları değerlendirmesi gerekir. Tabii ben yine aktaracak olursam Doğu Akdeniz merkezli ısınan bir savaş var. 7 Ekim 2023'ten bu yana Hamas'ın başlattığı bu operasyonla birlikte Doğu Akdeniz'deki durum da gitgide daha da hızlanıyor, daha da ateşlenmiş vaziyette.
Hı hı.
Amerikan uçak gemisi doğrudan bu bölgeye geldi ve bu uçak gemisi görev grubunun içerdiği envanter, askeri oran ve güce baktığımız zaman Mısır'ı, Türkiye'yi, diğer Arap devletlerini dahil ettiğimiz zaman onların hava ve askeri noktasında, askeri noktalarda nitelik bakımından aşan bir durum var. Yani buraya giren uçak gemileri aslında gerçekten çok büyük bir tehdit oluşturuyorlar. Çok ciddi bir soruna kaynaklık ediyorlar. Yine dediğim gibi burada bu gelişen bu politikalar birden fazla aktörün dengesini bozmakta. Türkiye'nin yürütmüş olduğu faaliyetler. Gerek Türkiye'nin Irak ve Suriye'de yapmış olduğu operasyonlar, 2019 yılında imzaladığımız Libya Anlaşması, denizlerimize sahip çıkmamız, Türk Devletler Teşkilatı'yla birlikte büyük bir alan kazanmamız, bilindiği üzere Türkiye Cumhuriyeti Türk Devletler Teşkilatı'na liderlik yaparak ve Türk Devletler Teşkilatı'nı her geçen gün küresel manada daha fazla kurumsallaştırarak Hem küresel anlamda hem de bölgesel anlamda birçok dengeyi bozmuş durumda. Bunun en net örneğini Karabağ Savaşı'nda gördük. Karabağ'da Türkiye elde ettiği askeri ve politik güçle burada bölgedeki birçok emperyalist dengeyi değiştirmiş vaziyette. Hakeza bu durumu Suriye'de görüyoruz. Suriye'de Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir yapıyla, güçlü bir orduyla, güçlü bir anlayışla orada da dengeleri değiştiriyor. PKK'ya karşı, birçok farklı terör örgütüne karşı.
Hı hı.
Yine bu günlerde özellikle sahip çıkmamız gereken bir mesele olarak Kıbrıs'ta iki devletli çözüm anlayışı ki Türkiye buna uzun yıllardır emek harcıyor, uzun yıllardır bunun mücadelesini veriyor.
Son dönemde de bu mevzuya girildi.
Kesinlikle son dönemde de yani bunun daha fazla güçlendirilmesi lazım ki bu da az önce bahsettiğim konularla beraber Kıbrıs'ta iki devletli çözümün bölgede Doğu Akdeniz'deki birçok emperyalist oyunu bozabilecek ana nokta olduğunu da görmek gerekir ve bu konuya böyle bir, yani bu konuyu bir tartışmaya açmak herhangi bir şekilde son günlerde ne yazık ki böyle bir tehlikeye de karşı karşıyayız.
Hı hı.
Yani Kıbrıs'ta tek devletli çözümün olmayacağı 1950'lerden beri, hatta 1878'den beri ortada olan bir gerçek. Yani bugün Kıbrıs adasında iki devletli çözümden başka hiçbir yol gözükmemekte. Çünkü neden?
Evet.
Türklerin soykırıma uğradığı, kılıçtan geçirildiği, adada, dağlarda yaşamak zorunda bırakıldıkları, yetmeyip işte Makarios gibi bir figürün gelip Türklerin Cumhurbaşkanlığı yaparak hani soykırımı devlet düzeyinde uyguladığı bir noktada tekrar bir birleşmeden, tekrar bir devlet yaratmanın mümkün olmadığı ortada. Ve bizim Doğu Akdeniz'deki Türk milletinin, Türk dünyasının, çünkü aynı zamanda Kıbrıs bilindiği üzere en genç Türk devleti ve Türk Devletler Teşkilatı'nın gözlemci üyesi ve tanınma yolunda gittikçe güç kazanıyor.
Evet.
Daha fazla küresel bir aktör olma yolunda güç kazanıyor. Bir ada Türk devleti, müstakil bir devlet. Bu konuda da yani Kıbrıs'ın olabildiğince sahip çıkarak bölgedeki dengelerin bozulabileceği aşikar ortada. Burada Türkiye'nin şu bulunduğumuz, yani şu günlerde güncel noktada Adalar Denizi'nde bilindiği üzere birçok sorun var Yunanistan'la. Yunanistan her ne kadar bunları sorun olarak tarif etmese de biz yani dediğim gibi karasuları meselesi.
Evet.
Yunanistan karasularını önce 3 mile, ardından 6 mile, şimdi de 12 mile çıkartma arifesinde ve bunu bir devlet politikası olarak uyguluyor. Yani 2017'de Çipras hükümeti bunu ilan ettiği zaman bizden sonra gelecek bakanlar, bizden sonra gelecek hükümetler de bunu devam ettirecektirler. Keza öyle oldu yani. Mitsotakis'le tamamen zıt ideolojiye ve zıt dünya görüşüne sahip Mitsotakis hükümeti bunu sürdürdü ve şu anda denildiği üzere 12 mile çıkartma arifesinde. Adım adım ilerleniyor. Hakeza adaların silahsız askerileştirilmesi mevzusu var. Adalar Denizi'nde 23 adanın Lozan ve Paris Barış Antlaşması gereğince askerisizleştirilmesi gerekmekte. Fakat Yunanistan bunu da İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana bozuyor ve tanımıyor hiçbir şekilde ve bu adalar askerileştirme boyutunu da geçmiş vaziyette. Her biri birer karakol haline gelmiş. Yani Sayın Cihat Yaycı'nın GASA, Gayri Askeri Statüdeki Adalar kitabı var. Osman Paksüt'le beraber yazdı. Orada tek tek bu kitap, bu tamamı bu adaların nasıl silahlandırıldığı, nasıl askeri üs haline getirildiği aktarılıyor. Biz görüyoruz yani burada İleryoz Adası'ndan işte Sisam Adası'na kadar yoğun, yani Türkiye'nin Anadolu'nun içlerine kadar ulaşacak füze altyapı sistemlerinin oluşturulduğu, havaalanlarının oluşturulduğu. Ya bu Türkiye için çok büyük ve çok riskli bir durum. Yani bu koşullarda bile Yunanistan'la sağlıklı bir diyalog kanalı bulmak, diyalog için herhangi bir konuyu konuşmak mümkün değil. Biz dediğim gibi hani bir olumlu bir hava ekseninde konuşuyoruz fakat Yunanistan Savunma Bakanı Dendias'ın, önceki Dışişleri Bakanı aynı zamanda, şimdi Savunma Bakanı, daha 10 Aralık 2023 tarihinde şunu diyor: Türkiye Cumhuriyeti Yunanistan'la sağlıklı bir ilişki yürütebilmesi için öncelikle Mavi Vatan doktrininden, Libya Anlaşması'ndan vazgeçmesi gerek.
Önceki bak. Evet. Hı hı.
Yani Türkiye hala bizim istediğimiz noktaya gelmiş değil deniyor.
Evet.
Ve alttan alta da Türkiye'ye bir sopa gösterme durum vardı. Yani biz her ne kadar olumlu bir hava var gibi durum aksettirsek de karşı tarafta Türkiye'ye alttan alta bir sopa gösterme durum var.
Evet.
Yani Dendias'ın son açıklamasında deniyor ki bizim Türkiye Cumhuriyeti Lüksemburg gibi bir ülke değil. Yani Yunanistan'ın ne kadar, yani yine bu vermiş olduğu röportajda Yunan gazeteci diyor ki yani Türkiye'nin Yunanistan'ın silahlanma ve askerileştirme politikası ne kadar sürecek sorusuna karşılık Dendias şu yanıtı veriyor. Bizim komşumuz Lüksemburg ya da bir Avrupa devleti değil. Bizim komşumuz Türkiye Cumhuriyeti. O nedenle bizim silahlanmaya, askeri kapasitemizi arttırmaya sürekli ihtiyacımız var gibi bir cevap veriyor.
Evet.
Yani bu noktada bile Yunanistan'ın, yani bırakın bilinçaltına, diline vuran durum Türkiye'nin bir tehdit olduğu ve Türkiye'nin mücadele edilmesi gereken bir ülke olduğu noktasında.
Hı hı.
Hal böyleyken az önce dediğim gibi Irak ve Suriye'de Libya Anlaşması'yla denizlerine sahip çıkmasıyla Mavi Vatan kolay inşa edilmiş bir doktrin değil. Keza aynı şekilde Türk Devletler Teşkilatı'yla, Kıbrıs'la pozisyonunu ve zeminini güçlendirmeye çalışan bir Türkiye, bölge ülkelerinin başta Yunanistan olmak üzere hem bölge hem de küresel aktörlerin burada kurmak istedikleri dengeleri bozuyor. O nedenle çıkacak bir savaşın Doğu Akdeniz'de yoğunlaştığını ve Türkiye'yi hedef aldığını, Türkiye'yi net bir şekilde hedef aldığını, hedefin Türkiye olduğunu hem jeopolitik gelişmelerle, hem ekonomik gelişmelerle, hem de güncel siyasal mengenelerle rahat bir şekilde görebiliyoruz.
Evet.
Türkiye'nin zaten uzun yıllardır yapılan bir durum. Pergelimizin merkezi Ankara olduktan sonra Türkiye'nin çözemeyeceği bir nokta yok. Hakeza ben komutanımızın şu görüşüne de katılıyorum. Türkiye sınırlarına gelebilecek bütün tehlikeleri yani engelleyebilecek güçte. Türk ordusu bunu zaten Karabağ'da kanıtladı. Libya'da oyun bozucu bir aktör olarak bunu kanıtladı. Aynı şekilde Irak'ta PKK'nın ve diğer terör örgütlerinin başını ezerek bunu kanıtladı. Yine keza Ukrayna-Rusya savaşında Doğru bir hakemlik politikasıyla Atatürk'ün bize miras bırakmış olduğu Karadeniz politikasını doğru şekilde uygulayarak bunu başardı. Türkiye'nin bundan sonra yapması gereken de dediğim gibi mavi vatan doktrinine sahip çıkarak, denizlerinden, deniz ülkesinden kesinlikle ödün vermeyerek, aynı şekilde Doğu Akdeniz'de bir münhasır ekonomik bölge ilan ederek, bunu da Mavi Vatan Doktrininin öngördüğü sınırlar içerisinde yaparak ve bu ülkelerle her ne kadar geç kalmış da olsak hala Türkiye'nin gücü ve potansiyeli bunu toparlayabilecek vaziyette bölge ülkeleriyle tıpkı Libya Anlaşması'nda yaptığımız gibi deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşmaları ilan ederek, bu ülkelerle dediğim gibi hakça paylaşım ilkesine, Mavi Vatan Doktrini ilkelerine sadık bir çerçeve belirleyerek bölgedeki birçok kurulmak istenen emperyalist dengeyi ve tehdidi kırabileceğimize inancımız tam.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde benim değerlendirmem.
Tamam. Ben şu NATO ile ilgili aslında size bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Çünkü şimdi savaşın en çok odaklandığı yer Doğu Akdeniz diyoruz.
Evet, kesinlikle.
Ve Doğu Akdeniz denkleminde tabii şöyle bir senaryo da çıkıyor. Doğu Akdeniz'de olası bir savaşta NATO içerisinde yer alan bir Türkiye, yine NATO içerisinde yer alan bir Yunanistan veya da işte sizin de az önce bahsettiğiniz gibi NATO üyesi değil ama NATO'ya hep sürekli alınmak istenen bir İsrail gerçeği de aynı zamanda tehdidi de var.
Evet.
Şimdi bu denkleme baktığımızda NATO Türkiye'yi koruyan konumda mı olacak?
Evet.
Yani ya da Türkiye bu NATO'nun içinde var olarak, NATO içerisinde kalarak Doğu Akdeniz'deki çıkacak bir savaştan kendini koruyabilir mi?
Dediğim gibi Türkiye sınırlarına ulaşacak, sınırlarına varan bir savaşı engelleyecek güçte bir ülke. Az önce de bahsettiğim gibi hem askeri kapasitesi bağlamında hem de uyguladığı askeri politikalar bağlamında bu rüştünü ispatlamış vaziyette.
Hı hı.
NATO noktasında ise hatırlanacağı üzere Ekim ayı içerisinde Amerika Birleşik Devletleri bizim SİHA'mızı düşürdü Suriye içerisinde ve bunu da doğrudan ifade ettiler.
Evet. Evet.
Birkaç gün sonra 14 Ekim'de evet, yani bu NATO tarihinde olmuş bir şey değil.
Aslında NATO üyesi bir ülke, NATO üyesi diğer ülkenin SİHA'sını düşürmüş oldu. Evet.
14 Ekim 2023 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden çıkıp açık bir şekilde, bu da NATO tarihinde görülmüş bir durum değil, Türkiye Cumhuriyeti'ni doğrudan tehdit olarak nitelendirdi.
Evet.
Şimdi bu iki durumda bakıldığı zaman Türkiye'nin ne derece hedef alındığı, ne kadar kendi öz kaynaklarını kullanarak kendi öz gücünü, Ankara merkezli bir politika uygulaması gerektiğini bir kere daha görmüş olduk.
Hı hı.
Şöyle bir tehdit var, işte NATO üyesi olduğumuz halde, NATO içerisinde en güçlü ikinci ordu olduğumuz halde bu derece tehdidi ensemizde hissetmemiz, yetmeyip doğrudan tehdit olarak nitelendirilmemiz de bir başka ironi. Bu noktada dediğim gibi Türkiye'nin NATO içerisindeki zeminini de yani çıkmak bir çözüm olmayacaktır.
Hı hı.
Çıkmak aksine Türkiye'nin çemberini daha da daraltacaktır.
Evet.
Çünkü az önce bahsettiğim gibi Güney Kıbrıs'ın NATO'ya üye olması, İsrail'in NATO'ya üye olması her zaman istenilen ve yıllarca talep edilen bir konuydu, gündeme getirilen bir konuydu.
Hı hı.
Bunun önündeki en net veto yetkisi Türkiye Cumhuriyeti'ydi. Yani NATO üyesi bir İsrail, NATO üyesi bir Güney Kıbrıs Rum yönetimi, emin olun bölgedeki savaşı Yani şu an zaten mevcut devam eden bir yoğunluklu bir savaş var. Düşük yoğunluklu bir savaş var. Ama bunu daha da kızıştıracak. Türkiye'yi daha büyük bir tehdidin içerisine itecek ve daha büyük bir tehlikenin ortasına itecektir. Türkiye'nin hem diplomatik anlamda NATO'da masada olarak hem de askeri manada az önce bahsedildiği gibi milli savunma gücünü daha da güçlendirerek, milli kaynaklara, milli varlıklara daha da yoğunluk vererek hem masada hem sahada hem de üretkenlik, askeri üretkenliğini arttırarak bir güç toplaması ve bunu da mavi vatan temelli bir diplomasiyle desteklemesi son derece elzem.
Evet, çok teşekkür ederim. <clears throat> Şimdi değerli izleyiciler, yine kısa bir aramız var. Komutanım, çok teşekkür ederiz. Sayın Yıldırım, şimdi hem bu NATO bağlamında hem de toplamda savaşın önlenmesi noktasında sizin de görüşlerinizi rica edeyim.
NATO konusunda tabii yani amacımız burada bir polemik yaratmak değil, bir düşünce fırtınası, bir beyin fırtınası yaratmak. Bu konuda Sayın Cihat Yaycı komutanımızın bir farklı perspektiflerden analiz yaptığı birçok nokta var. Kendisinin en temel sorusu hem 23 Ocak 2022'de TV100 için yazdığı makalede de hani bu konuyu detaylıca irdeleyip NATO'dan çıkmamızı evet milli noktalarda dillendiren insanlar var. Tabii bu görüşlere saygı duyuyoruz. Bunlar konusunda hiçbir şeyimiz yok. Polemiğe girecek bir noktamız yok. Ama karşı tarafta 2014 yılından beri, yani Türkiye'nin özellikle FETÖ ile mücadelesinden bu yana da gerek Yunanistan, gerek Güney Kıbrıs Rum yönetimi, gerek Trump döneminde Trump'ın danışmanı John Bolton'un açıklamaları, Türkiye NATO'daki en büyük tehdit olarak ifadeleri. Yine ben Cihat Yaycı'dan bir alıntı yaparak kısaca bu Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve İsrail'in NATO konusundaki değerlendirmelerini de aktarayım kendisinden alıntı yaparak. Şimdi NATO'da defalarca Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve İsrail'in NATO'ya üye olması konusu için zemin aranmış. Ama Türkiye'nin net tavrı nedeniyle resmi adaylık başvurusu yapılmamıştır. Türkiye'nin üye olmadığı Avrupa Birliği'nde ise işler ters gitmiş. Güney Kıbrıs Rum yönetimi Kıbrıs'ın tek temsilcisi olarak Avrupa Birliği'ne üye yapılmıştır. Hem de Annan planını reddetmiş olmasına rağmen. Bu doğrudan komutanımızın bu konuya dair bir tezi, kendisinin sunduğu bir analiz. Yine kendisinin 2023 Ocak ayı, 2022 Ocak ayında yazmış olduğu makalede de uzun bir kronolojik sıralama yapıyor ve şu soruyu soruyor. Yani hani bizim NATO'dan çıkarılmamızı kimler istiyor, kimler dillendiriyor? Mesela o dillendirilenler arasında işte 18 Ekim 2022'de ABD'nin Ankara Büyükelçisi Yunanistan'la savunma işbirliğimiz NATO'nun doğu kanadını güçlendirmeye yönelik diyor. Hakeza işte 3 Ocak 2023'te, 2022'de dönemin ulusal güvenlik danışmanı John Bolton, Trump hükümetinin danışmanı, Türkiye NATO'nun içindeki en büyük tehdit, onu tekmeleyip atalım diyor. Yani bu derece uzun bir ifadesi var. Yine aynı şekilde Bolton Türkiye'nin bir NATO üyesi gibi davranmadığını ifade ediyor. Çünkü Türkiye az önce belirttiğimiz gibi NATO içerisinde en net şekilde Amerika'nın planlarını, bu bölgedeki çıkarlarını engelleyen bir devlet statüsü. Yani NATO'da bir çıkıklık yapıyor Türkiye esasında. Yani NATO'nun emperyalist eksende Türkiye'ye yönelik planları bozmaya çalışan bir aktör olarak davranıyor. Hakeza yine FETÖ destekçisi Michael Rubin diyor ki Türkiye'nin blöfünü görme zamanı geldi. Türkiye önemli bir NATO üyesi değildir. Öyleymiş gibi davranıyor. Bırakın Türkiye'yi NATO'dan çıkartalım. Yani burada aslında yine Cihat Yaycı'nın bir sözü vardır. Kendisi der ki yani biz sadece 180 derece değil bir 360 derece bakalım. Evet doğru. NATO konusunda endişeleri, milli konulardaki endişeleri doğru buluyoruz. Gerek Suriye'de uçağın, SİHA'mızın düşürülmesi, keza aynı şekilde bir NATO üyesi ülkelerin YPG, PKK'yı desteklemesi. Bunların kabul edilebilir bir tarafı yok. İrdelenmesi ve tartışılması da gerekmekte aynı şekilde. Ama dediğim gibi Türkiye'nin NATO'dan çıkarılmasını karşı cephede kimler istiyor ve buna ne şekilde tavır alacağımız önemli. Ya son söz olarak ben şöyle söylemek istiyorum. Dediğim gibi hani Türkiye başta Doğu Akdeniz ve Adalar Denizi'nde çok ciddi manada bir mengene içerisine alınmış vaziyette. İşte Yunanistan'ın sürekli taleplerde bulunması, hiçbir şekilde hiçbir anlaşmaya uymaması, her seferinde Türkiye'ye yönelik büyüme gayretleri, ekümeniklik konusunu kullanması, sürekli Türkiye aleyhinde lobiler yapması, yine Doğu cephemizde Ermeni konusunun sürekli ısıtılıp ısıtılıp önümüze getirilmesi, bunun hem askeri manada hem politik manada hem kamuoyu manasında karşımıza çıkartılması, Türkiye ciddi manada büyük bir ateş çemberinin içerisine alınmış vaziyette. Bunun içerisinde NATO üyesi devletler de var, farklı aktörler de var. Ama bizim yani TÜRK DEGS olarak ana politikamız her zaman şu ki hedefin yoğunluklu şekilde Türkiye olduğu noktada çıkış yolunda sadece Türkiye'ci olmak, Türkiye merkezli olmak, Türkiye'nin milli dış politikasına sarılmak ve dolayısıyla denizlerimizi, deniz ülkemizi, mavi vatanımızı korumak olduğunu öngörüyoruz. Yine son cümle olarak yani hani hep askeri konular konuştuk, NATO meselesine çok değindik. Ya son söz olarak şunu demeyeyim, hani bu da <laughs> yine Sayın Cihat Yaycı'nın sıklıkla kullandığı bir ifade. Yani Allah Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletini, Türk milletini, ordusunu, askerini korusun, ayağına taş değdirmesin. Yani burada aslında hepimizin esas demek istediği ve belirttiği, amin diyeceği de dua budur. Yani hiç polemiklere <laughs> gerek yok. Hani dediğim gibi hani sadece kimler ne diyor, aktörlere bakmak lazım, aktörleri analiz etmek lazım.
Hı hı.
Çıkış yolunda Türkiye olduğunu söylüyoruz bu şekilde.
Evet, teşekkür ederim. Yani bu tartışmalar tabii sürekli devam edecek olan şeyler.
Tabii evet.
Çünkü ortak noktada böyle bulunuyor aslında.
Evet, kesinlikle.
Sayın Gücüm, sizden